Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün size sosis balondan basit yılan yapımını öğreteceğim. Bakın şöyle gösteriyorum yılanımızı. Kıvrım kıvrım, kocaman gözleriyle çok şirin bir yılan yaptık. Şöyle. Evet, yapımı çok basit. Sizler de çocuklarınızla bu güzel etkinliği yapabilirsiniz. Şöyle yılanımızı üst tarafa bıraktık. Hangi malzemelerle yapacağız? Açık kahverengi bir balon, beyaz yarım bir balon, evet kalemimiz, ihtiyaca göre makasımız ve şişirme aletimizi kullanacağız. Evet, öncelikle şöyle yılanımızı yan tarafa alalım. Evet, süzülerek gitsin. Evet, şimdi açık kahverengi balonumuzu ucunda 2-3 parmak, yani çok kalmayacak şekilde şişiriyoruz. Evet, balonumuzu bağladık. Şimdi bakın şu şekilde balonumu büküyorum. Toplamda 5, 5, 10 olacak şekilde olacak bakın. Ve burayı katlıyorum. Evet, katladım. Sonra şu uç kesimi aradan geçiriyorum. Evet. Şimdi burada ufak bir yuvarlak yapıyorum şu şekilde. Ve bu ufak yuvarlağı şu şekilde çekip çeviriyorum. Şu şekilde bir şekil oldu. Şimdi beyaz balonumu alıyorum. Çok az bir şekilde beyaz balonumu şişirdim. Evet, şöyle 4-5 parmak uzunluğunda olacak şekilde beyaz balonumu şişirdim. Balonumu bağlıyorum. Evet, bu 4-5 parmak uzunluğundaki balonu iki eşit parçaya bölüyorum şu şekilde. İyice kıvırdım. Uç kesimlerini birbirine bağlıyorum. Evet, bunlar gözleri olacak beyaz. Şöyle yine bağladık. Şu fazlalık yerin biraz bırakarak kesiyorum. Ve bunu bakın şu üst tarafa şu şekilde dolayarak sabitliyorum. Evet. Fazlalıkları aralara sokuyorum. Evet, gözlerimiz de olmuş oldu bu şekilde. Şimdi kıvrımlarını yapacağız.
Evet, kafasını tamamlamış olduk. Şöyle 5-6 parmak uzunluğu yerden kıvırdım. Elimle şöyle bastırıyorum ve bir kıvrım oluşturmuş olduk. İstediğiniz yerden bu şekilde kıvrımlar yapabilirsiniz. Evet, şöyle büktüm. Üstünden de aynı şekilde şu şekilde sıkarak kıvrım oluşturmuş olduk. Evet, şöyle yan tarafa gelecek şekilde büktüm, sıktım. Yine aynı şekilde büktüm ve sıktım. Şu şekilde. Böylece yılanımızın kıvrımlarını yapmış olduk. Şimdi gözlerimizi ve burnumuzu yapacağız. Şöyle burun delikleriyle alakalı ufak bir U gibi şöyle yapıyoruz. Ve gözlerimizin siyah yerini yapıyoruz şu şekilde. Evet, siyah gibi. Evet, siyahlarla boyadık. Ve yılanlarımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Çok şirin yılanlar oldu. Sizler de çocuklarınızla bu etkinliği yapabilirsiniz. Evet, daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.